Ben Açelya Kaş. Bu sene Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Geçen sene 60 bin sıralamayla mezuna bırakmıştım. Doping hafızayla tanıştıktan sonra sıralamamı 4800'e çektim. Doping hafıza en temel seviyeden başlayıp sizi en ileriye kadar götürüp her seviyede bir eğitim sistemi veriyor. Özellikle reflekslerle matematikte her şeyi özetine ince detayına kadar anlattıktan sonra sizi inanılmaz bir şekilde güçlendiriyor. Animasyonlarla fen derslerini dinlerken çok keyif alıyorsunuz. Ben geçen sene fen derslerini çözerken çok fazla yanlışım vardı. Bu sene doping hafızayla fen derslerimi geliştirdim ve bu beni çok fazla öne attı. Geçen sene TYT Fen'de çok fazla yanlışım vardı ve bu sene o yanlışlarımı doğruya çevirdim. Doping hafızanın en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de çözücü uygulamasıdır. Bir soruyu çözemediğiniz zaman anında sonuç alabiliyorsunuz. Kafama takılan soruları koçum yanında uygulamasıyla çok rahat bir şekilde sorabildim. Yapamadığımız konularda ise özel ders alabiliyorsunuz. Özel ders uygulamasını alıp bireysel olarak o konuyu anlatıyorlar. Doping hafızada yapay zeka ile tamamen size özel programlar var ya da kendi programınızı da oluşturabiliyorsunuz. Doping hafıza her anlamda tam destek yanınızda.